Atilla Bey'e tekrar teşekkür ediyoruz. Babamın derneklerden beklediği iki şey var. Siyaset ve ticarete girmesi. Buralarda aktif olması. Siya- ticaret kısmında İsmail Hocam önemli vurgular yapmıştı. Atilla abi de siyaset kısmını tamamladı. Ben de izin verirseniz dün e, bizim de üyesi olduğumuz denge denetleme ağı ile beraber çocuk hakları alanında çalışan derneklerin bir toplantısına katıldık. Oradaki gençlerden birisinin bir sözü vardı. Gençleri de e, söz almaya teşvik etmek babından onu size aktarmak istiyorum. Örgütü gelecekte gençlerin yürüteceğini bilmiyor örgütlerin mev- mevcut yöneticileri diye bir şey söyledi oradaki e, genç bir arkadaş. E, belki burada sadece yaşları suçlamak değil, gençlerin de bu örgütü gelecekte ben yöneteceğim, öyleyse sözümü söyleyeyim modunda olmalarını istiyoruz. Daha çok genç söz talebi bekliyoruz. Demokratik Çerkes Hareketi'nden Özün Candemir e, sıradaki konuşmacımız. Buyurun Özün abi.
Merhabalar, ben buraya Demokratik Çerkes Hareketi'nin temsilcisi olarak geldim ve bizim e, deklare ettiğimiz konuşmayı yapacağım. Öncelikle önemli bir tarihsel kazanım olarak varlığını sürdüren KAFFED'i ve tüm konukları saygıyla selamlıyoruz. Bilindiği üzere yaşadığımız çok yönlü süreç önümüzdeki zorlu dönem yeni bir değerlendirme ve ortaklaşma zemini yaratmayı gerekli kılıyor. Dünden bugüne tespit ve önerilerimiz temel başlıklar altında şöyledir. bir. Dünya konjonktürü. Yeni kaynaklar elde etmek ve yaşadıkları krizi aşmak için uluslararası güçler, Kafkasya, Orta Doğu ve Balkanlar başta olmak üzere tüm dünyayı yeniden tasarlamakta, dengeler hızla değiştirilmektedir. Ekonomi politik nedenleri olan bu değişimden Çerkezler de payını almaktadır. Arap Baharı devamında Kafkas Baharı kurgusu, dünya gerçeklerinden kendimizi soyutlayarak çözümlere ulaşamayacağımıza çarpıcı birer örnektir. iki. Türkiye diasporası. on iki Eylül darbesi ve bin dokuz yüz doksanların bin operasyonlu uygulamalarının ardından halklar bugün sivil vesayetle yüzleşmektedir. Bir yandan yeni anayasa ve benzeri gündemlerle toplumun beklentisi sıcak tutulmakta, diğer yandan ekonomik demokratik haklar budanmakta ve bu durum kanunlarla meşrulaştırılmaktadır.
Diğer yandan toplumun biat mekanizması üzerinden dirençsiz veya kayıtsız bir aşama, aşamaya taşındı. Farklı olanların yaşam alanlarını kuşatan iktidar, toplumsal çatışma ve yarılma riski içeren birçok alanda da kışkırtıcı yöntemler kullandı. Şiddet ve şiddetin dili toplumu esir aldı. Bu koşullarda gergin bir politik iklimin belirleyici olacağı bir sürece giriyoruz. Pardon. <coughs> Çerkez toplumuna özel sorunlar. Soykırım ve sürgünün bıraktırdığı ağır izler, asimilasyon, Kafkasya'da nüfus azlığı ve yerel bölgelerin özgül şartları, D Ç B gerçeği, toplumsal meselelere apolitik verilerle yaklaşılması, devletin ve iktidarın kodlarıyla çözüm arama alışkanlığı, uluslararası ve yerel güçlerin kendi Çerkesini yaratma çabası gibi pek çok mesele sıralayabiliriz. En önemlisi de toplumumuzun en az yüzde doksan beşinden ibaret olan emekçi kesimi toplumsal mücadeleye bir blok halinde katılamamaktadır. Hem yaşamlarını idame ettirme telaşı hem de Çerkesliğini koruyamama gibi iki kat cenderenin içinde olan bu ezici çoğunluk, kısıtlı imkanlarından dolayı etkinliklere uzak kalmakta, kurumlarımız da bu geniş kitlenin gücünden yararlanamamaktadır. Diğer taraftan halklarımıza yönelik onur kırıcı uygulamalardan da somut örnekler verelim. Çerkez soykırımının tescilini ve Çerkez adını dahi anmayan, Abhazya'nın tanınmasına karşı çıkan, Gürcistan'a hibeleri arttırarak devam ettiren, Abaz çocukların yirmi üç Nisan şenliklerini almayan, Çeçen mültecileri sefaleti reva gören, Çeçen cinayetlerinde dosyaları rafa kaldıran, Abhazya ve Osetya'ya yönelik inkarcı anlaşmalar imzalayan, Abhazya'daki seçimler için İstanbul'daki kurulan sandığa el koyan, taleplerimizi kendi amaçları için kullanmak ve toplumumuzu kontrol altında tutmak için kimi unsurları aramıza servis eden anlayışlarla mücadele tarihsel bir sorumluluktur. Tek, tek ses, tek yürek olma zamanıdır. Çerkez toplumunu çok boyutlu sorunların beklediği önümüzdeki dönemde birikimli, tecrübeli ve kapsayıcı kişilerin kurumlarda yetkilendirilmesi artık bir kat daha önemlidir. Ayrıca KAFFED'i ele geçirme, etkisizleştirme, ehlileştirme veya alternatif yapılar kurdurarak devre dışı bırakma girişimleri bilinmektedir. Bu girişimler büyük oranda boşa çıkarılmış olmakla birlikte Kafkasya'ya yüzümüzü dönerken yaşadığımız coğrafyanın toplumsal sorunlarına da duyarlı olacak, ana vatanımızı ve diasporayı birbirinin ikamesi değil, birbirinin tamamlayanı görecek, Toplumumuzun taleplerini pazarlık konusu yapmayacak, strateji ve taktik bütünlüklü yaklaşımı sergileyebilecek, tam bağımsız bir çizgide mücadeleyi yükseltebilecek kadroların öne çıkması ve bu kadrolara omuz verilmesi ivedi bir ihtiyaçtır. Bilindiği gibi mevcut başkan ve yönetimin yeniden aday olması durumunda kendisine destek vereceğimizi bundan yirmi beş gün önce deklare etmiştik. Adaylar konusunda henüz hiçbir görüş açığa çıkmamışken genel eğilimi beklemek yerine kendi özgür irademizi nedenleriyle birlikte ortaya koymuştuk. Bir süre sonra da aynı minvalde tüm dernekler iradelerini belirttiler. Bu kolektif irade önemli bir dönemeçtir. Önemli bir dönüm noktasıdır. Bu çerçevede demokratik merkeziyetçi teamüllerin işletilmesi ve söz karar süreçlerine katılımın arttırılması, Türkiye Çerkez diasporasının geleceğine daha sağlıklı bir işleyişin oluşmasını sağlayacaktır. Beklentisizce ve hesapsızca yaklaşmamızın nedeni de tam olarak budur. Yeni yönetim sürecinde de eleştirel sahiplenici tutumumuzu arttırarak devam ettireceğiz. Emek ve kimlik bilincini birleştiren D Ç H, tam bağımsız, demokratik, özgür ve birleşik bir duruşun örülmesi için ne gerekiyorsa yapacaktır. Çünkü genelde egemenler hak arayanların direncini ya doğrudan saldırarak ya da tutucu ve fırsatçı bir kesimin yanına çekerek içeriden kırmaya çalışır. Bugün her ikisiyle de karşı karşıyayız. Çerkezleri yok sayan özneler, suni ayrımlar ve gündemler yaratarak orta ve uzun vadede oluşacak gücü parçalamaya çalışıyor, gerçekleri perdeleyen gerilimlerden kazançlı çıkmayı hedefliyorlar. Çerkeslerin oyalanmasını kendi istedikleri doğrultuda ve zeminde bir iç kutuplaşmanın olmasını sağlamaya çalışıyorlar ve böylece toplumumuzu kontrol altında tutmayı hedefliyorlar. Bu odaklara ve onların paravan yapılarına karşı en büyük dayanağımız ve tek beklentimiz hakların, halkların emek ve kimlik bilinciyle dayanışmasıdır. Bu çerçevede bazı somut öneriler sunuyoruz. bir. Yaşadığımız ülke ve özelde Çerkezler ciddi bir yarılma sürecindeyken halk meclisi anlayışımıza, tamate, ayhabı geleneğine her zamankinden daha fazla ihtiyaç vardır. iki. KAFFED bünyesinde Gençlik Meclisi veya Gençlik Kürsüsü kurulmasını öneriyoruz. Tüm diasporayı kapsayan ve karar süreçlerinde etkin yer alması gereken gençlik merkezli bir çalışma aktif destek veririz. Hem Rusya ile özdeşleşmiş anlayışlara hem de Amerikancılık gerçeğine karşı tam bağımsız bir yol haritası oluşturmalıyız. dört. yirmi bir Mayıs'ın başta ve başta Rusya ve Türkiye olmak üzere tüm dünyada soykırım ve sürgüne karşı mücadele günü olarak tanınmasını merkeze alan bir mücadele yürütülmelidir. beş. yirmi iki Mayıs iki bin on üç günü suikaste uğrayan Medet Önlü'nün Hukuki sürecini tüm toplum olarak aktif olarak takip etmek, duruşmalarına kitlesel katılım, katılmak boynumuzun borcudur ve toplumsal birliğimizin ana arterlerinden biridir. Buradan hareketle yirmi dört Aralık günü saat on dörtte yapılacak duruşmada yan yana olalım. altı. Tüm kişi ve kurumlarla karşılıklı olarak ilkeli, ölçülü ve özenli yaklaşım esas alınmalı, halklarımızın dışarıdan herhangi bir sürece veya güce yedeklenme amaçlı adımlarına karşı mesafe koyulmalı, tam bağımsız çizgi konum, korunmalıdır. Son söz olarak, tüm dünya bilmelidir ki Çerkezler sahipsiz değil. D Ç H olarak tüm gücümüzle halkların değerlerimizi savunacağız. Bu sancılı süreçte sessiz, sessizce izleyenlerden değil, teslimiyetçi yaşama esir düşenlerden olmayacağız. Hayatın her alanında halklarımıza var, halklarımızın varlık mücadelesi, eşitlikli geleceği için direneceğiz. Ciddiyetle görev yapan mevcut başkan ve yönetim kuruluna geçmiş emeklerinden dolayı teşekkür ederiz. Tüm derneklerin yönetim kurullarına ve KAFFED'in yeni yönetimine başarılar dileriz. Değerli büyüklerimizi "Adigelik insanlıktır" ifadesini şiar edinen, candan önce onur gelir diyen, özgür kal diyerek vedalaşan tüm emektarlarımızı mücadelemizin tüm sıcaklığı ve onuruyla selamlıyoruz.